Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Legend of Constellations oyununun incelemesini sizler için yapacağım arkadaşlar. LOC gerçekten güzel bir oyun projesi arkadaşlar. Benim de çok uzun zamandır takip ettiğim bir proje. Arkadaşlar LOC çok güzel bir oyun. Yani bildiğiniz arkadaşlar dünyanın en iyi oyunlarından bir tanesi. Aynı zamanda kripto paraları da buradan oynayarak kazanabiliyorsunuz. Hemen incelemesine başlayalım. Arkadaşlar burada şehir kısmında Pantheon kısmına geliyoruz, tamam mı? Burada arkadaşlar çağrı yapıyoruz. Çağrı yapıyoruz. ASTR gerekiyor. ASTR arkadaşlar bir şu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu oyunun gerçek parası. Bakın bir karakter aldık. Çağrı yapmamız gerekiyor. Bir çağrı daha yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan bir karakter daha ödül talep edebiliyoruz. Buradan bir daha talep ediyoruz arkadaşlar. Bak sürekli buradan yeni karakterler alıyoruz. Buradan da çağır diyoruz ama bunun için ürün gerekiyor bizlere. Arkadaşlar burada baktığımız zaman arena var. Arenada arkadaşlar çok oyunculu arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Burada yükseklik tapınağı var arkadaşlar. Tapınaktan burada yıldız yükseltme diyorsunuz. Bunları gerçekleştirmek için de bir bakiyeye ihtiyacınız var. Cüzdan kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ASTR var. Burada USDT ile para yatırıp para çekebiliyorsunuz. Bir USDT ile R25'e eşit arkadaşlar. Burada bakiye falan yükleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar lonca var. Lonca'da burada komisyon kazanabiliyorsunuz. Kampanyalar kısmı var. Buradan arkadaşlar bunları XP'leri topluyorsunuz. Burada savaştıkça para kazanıyorsunuz. Meydan okuma başlat diyelim mesela. Buradan arkadaşlar bir karakterinizi koyuyorsunuz, tamam mı? Bir de bunu koydun. Çok güzel. Bunların özelliklerine göre savaş yapıyorsunuz. Bunu da arkadaşlar böyle şey yapabiliyorsunuz. Bunların güçlerine göre buradan sıralanmış. Tamam diyelim bakalım. Hadi Allah dostlarım. Kıyıcı arkadaşlar, böyle kıyıcı bir oyun yapıyoruz. Vurdu bizimki. O vurdu. Bizimki vurdu. Bizim öbürü vurdu. Bizim öbürü vurdu. Vurdu. Burada arkadaşlar savaşın hızını da arttırabiliyorsun. 2 kat yapabiliyorsun. 1 kat yapabiliyorsun. 3 kat yapabiliyorsun değerli arkadaşlarım. Yani bu şekilde gayet hoş bir oyun olduğunu ben açıkçası söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Evet, başarılıyla XP kazandık. Tamam diyoruz arkadaşlar. Buradan ödüllerimizi alabiliyoruz. Bu ödülleri kazançtan buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Burada almak diyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ödülümüzü talep ettik ve belirli bir miktar ASTR kazandık. Şimdi arkadaşlar burada cüzdan kısmına geliyoruz, tamam mı? Paramızı dönüştürebiliyoruz burada. Max diyoruz. Burada dönüştürmeyi başlatın diyoruz arkadaşlar. Ve şu USDT kazanmış olduk. Geri çekilmek diyoruz arkadaşlar. Buradan paramızı çekebiliyoruz. Şu anda 0.53 USDT kazandık. Bunu çekin diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde TRC USDT şeklinde çekebiliyoruz değerli arkadaşlar. Oyun gerçekten güzel, gerçekten benim hoşuma giden özellikleri bulunuyor arkadaşlar. Minimum 10 dolarlık bir çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradan dediğim gibi basit arkadaşlar. Burada USDT'yi yatırabiliyoruz. Burada mesela 10 dolar, 10 Tether yatırabiliyoruz. 50 Tether, 100 Tether, 500 Tether, 1000 Tether, 2000 Tether gibi seçenekler bulunmakta arkadaşlar. Burada şarj etmemiz lazım. Buradan mesela buradan 10 Tether'lik bir şey yapıyoruz. USDT TRC 20 ağından 0 komisyonla arkadaşlar para yatırabiliyoruz. Gayet basit bir olay olduğunu söylemem mümkün arkadaşlar. Buradaki ağa gidip para yatırıyorsunuz. Oyunda para yatırma, buradaki adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Mesela para yatıracaksınız. Buraya arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz, borsa uygulamanızı açıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben MEXC'yi kullanıyorum, tamam mı? MEXC'yi kullanıyorum. Buradan gidiyorum, çekim diyorsunuz. Buradan USDT diyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan oyuna para yatıracaksınız, tamam mı? 10 tane yatırıyorsunuz. Çekim adresini gönderiyorsunuz ve bu şekilde TRC 20 ağını seçip onayla dediğinizde göndermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Şehirde arkadaşlar dilek havuzu gibi şeyler var burada. Bunu çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir kez çevirdiğiniz zaman bakın burada ödül kazanabiliyorsunuz. Ödül kazandıktan sonra bakın Heloise diye bir abla. Güzel bir abla. Bundan kazandık. Bir daha çeviriyoruz. Arkadaşlar bunun için de dilek parası kazanmamız gerekiyor. Burada arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Arkadaşlarla paylaşınca arkadaşlarınız yeni yaptığı işlemlerden sizler de commission kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildedir durumlar. Buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada ögeleri hakkında şey görüyorsunuz. Ödül talep ediyorsunuz. Bunların ödülünü talep ediyorsunuz arkadaşlar. Bunun ödülünü talep ediyorsunuz. Bunun ödülünü talep ediyorsunuz. Bununkini ediyorsunuz. Bununkini ediyorsunuz. Bununkini ediyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bu şekilde. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Agnoting'in bakkalına bakabiliyorsunuz. Tarlalar kısmından burada bize ait tarlayı görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan ödüllerimizi talep ediyoruz ki güzel kazançlar elde edelim. Buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. İletişim, satın alma kısımları zaten bunlar lonca teşkilatı, kampanyalara bakıyoruz arkadaşlar. Burada bakiye var, XP falan ödül talep ediyoruz arkadaşlar. Burada meydan okuma diyoruz. Yeni bir karakter geldi değil mi? Bunu buraya alıyoruz arkadaşlar. Bu karakterleri de savaşınca XP kazanıyoruz. Bir daha bir savaş daha yapalım. Patlatalım bir savaş daha. Evet. Kıyıcı bir... Ya arkadaşlar takım kıyıcı olması lazım ki birazcık para kazanalım değil mi sevgili dostlarım?
Evet. Vur hacım. Vur, bir daha vur. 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 Ve ödülümüzü 59 XP'yi kazandık arkadaşlar. Şimdi burada lonca kısmına değil şehir kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Burada çok oyunculu arenayı görebiliyoruz. Burada online oynayabiliyoruz. Pantheon bizim yapacağımız yer Pantheon. Bizi ilgilendiren yer. Buradan bir ton karakter açacağız şimdi. Karakter açtık. Pantheon'dan karakter açıyoruz. Karakter açıyoruz. Buradan bol bol karakter açacaksın kardeş. Burada karakterleri şey yapıyorsun. Ürün gerekiyor bunlar birçok fazla karakter açmak için arkadaşlar. Mesela bunu aldık. Buradan Pantheon'dan karakterleri alıp buradan güçlendireceksin. Tamam mı dostlar? Şimdi buradan kahraman kısmına geliyorsun. Burada yaptığı icraatler var. Bunları seviye atlatıyorsun. Seviye, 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 seviye atlatıyorsun. Bunları arkadaşlar kasmanız gerekiyor. Bakın kasmanız gerçekten çok önemli. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bunu kasıyorsun. Bak bu en iyi karakterimiz bu. Bunu seviye atlatıyorsun. Bunları seviye atlatıyoruz arkadaşlar. Öyle kıyıcılık yapacağız. Tamam mı? Bak bunları oynadığımız karakterleri şey yapıyoruz. Burada seviye atlatıyoruz. Buradan seviye atlatman gerekiyor. Hangisinin XP'si varsa. Şehirden bir savaş daha yapıyoruz. Meydan okuma yapacağız arkadaşlar. Yeni karakterler geldi bu sefer. Bunu arkadaşlar şey yapıyoruz. Bunun yerine bunu alalım. Bunun yerine bunu alalım. Bunun yerine de arkadaşlar bence bu da bir tık kıyıcı geldi bana. Heh, tamam mı? Hadi bakalım. Bu şekilde arkadaşlar oyunun mantığı vallahi bu şekilde gayet güzel, hoş bir oyuna benziyor açıkçası. Burada bir daha. Burada karakterlerin seviye atlatıyorsun ve Tether, USDT gibi paralar, para birimleri kazanıyorsun. Oh. Vurun gençler, vurun. Arkadaşlar bunlar da güçlüymüş lan. Vurduk. Çok güzel. Tamamdır. Tamam değerli arkadaşlar. Sorun çözüldü. Güzel bir şekilde arkadaşlar oyunumuzu başarılı bir şekilde oynadık. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.